Arkadaşlar Adana'dan herkese hayırlı sabahlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Biz şimdi Eylül'lere Sağlık Merkezi'ne de geldik. Arkadaşlar Adana'da çarşıya geldik şimdi. Ciğerci Mehmet'ten ciğer mi yiyek?
Evet, tarihi yer abi.
Yiyek abi.
Özlemişsindir.
O bayılırım.
Ben de özledim.
Arkadaşlar evet arkadaşlar karnımızı doyurduk. Kalaycıların yanından geçiyoruz. Dayım da çalışıyor vallahi. Kolay gelsin hemen. Bakırcılar çarşısı var burada, böyle kazancılar, çatal, bıçak. Arkadaşlar ya çok garip bir şey. Adanalıyım. Dolmuşa nereden bineceğimi soruyorum ya. Vallahi kendime güldüm az önce. Dayı Hilton Oteli karşıda. Merkez Cami de tam karşıda. Şöyle otogardayız. Burada hediyelik eşyalar ve arkadaşlar yine şirkete geldik. Arkadaşlar Adana'dan herkese hayırlı sabahlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Biz şimdi ehliyetimizi kaybetmiştik Rusya'da bildiğiniz üzere. Ve bunlar için işlemlere başlıyorum. Ben şu anda fotoğrafçıya gidip bir fotoğraf çekineceğim. Ondan sonra da sağlık raporu almak için sağlık ocağına gideceğim. Bu esnada da yeni telefonumuzu denemiş oluyoruz. Bilginiz olsun. Bu yeni aldığımız telefon Samsung S23 Ultra, bunu aldık. Ve şu anda Adana sokaklarındayız. Gidip dediğim gibi işlemleri halletmeye başlayacağım. Hadi hayırlı olsun bize. Arkadaşlar Photoshop'a geldik. Burada da fotoğraf çekinip çıkacağız hemen. Teleleri de bulunuyor. Burada fotoğrafımızı çekilip çıkıyoruz. Arkadaşlar yeni fotoğrafımızı çektirdik şöyle. Photoshop'ta şimdi sağlık ocağına gidiyorum. Sağlık ocağı rapor verirse hemen oradan rapor alacağım. Orası vermezse ona göre gidip özel bir hastanede almayı düşünüyorum gerekirse. Şimdi burada bizim Telidere Sağlık Merkezi'ne de geldik. Sağlık ocağına. Burada da inşallah sağlık raporunu alacağız. Şöyle sağlık ocağına geldik. Burada doktoru bekliyorum. Umarım kaydımız yok, randevumuz yok. İnşallah bizi kabul eder. Kabul etmezse mecburen özel bir hastaneden çıkarmak zorunda kalacağız. Arkadaşlar şimdi sağlık ocağından ben çıktım. Neden çıktım? Sağlık ocağı onay vermedi. Yani dedi burada dedi işlemin çok uzun sürer. Onun için normal bir polikliniğe geçmem gerekiyor. Ücretli olan yani özel bir hastaneye, özel bir polikliniğe geçeceğim. Oradaki işlemimiz maalesef sonuca ermedi. Bunun için biz de şimdi bir taksi çevirip hemen sağlık kabinine geçeceğim. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Doğup büyüdüğüm mahalledeyiz. Şu karşıdaki mavi bina, mavi mi gri mi? Gri gibi. O bina da benim çocukluğumun geçtiği bina. Hemen şu sol tarafta da okulumuz vardı. Taksi boş mu? Gitti. Hemen şu solda da okul var. Dede Korkut İlköğretim Okulu. Benim okul da burasıydı arkadaşlar. Bakın solda görünüyor şimdi.
Şehit Metin Aksay olmuş. İsmini değiştirmişler. Burası da benim okuldu. Şu karşı binada çocukluğumuz geçti. Devam. Arkadaşlar Arif'imi de aldık. En azından Adana'ya gelmişken onu da görelim dedik. Hemen bir arkadaşın yanına bindik. Şu an işte sağlık kabinine gidiyoruz. Bakalım inşallah orada tıp merkezi, oraya gideceğiz. Orada inşallah sağlık raporunu alabilirsek bir an önce çarşıya geçip diğer ödemeleri yapıp nüfus müdürlüğünden de ehliyetimiz için geçici belge alacağız ve ev adresini verip gelmesini bekleyeceğiz. Umarım bir sıkıntı, bir problem çıkmaz. Sağlık merkezinde inşallah sağlık raporunu alabiliriz. Bu şekilde gidiyoruz bakalım, Adana'da koşturmacaya devam. Arkadaşlar Şifa Tıp Merkezi'nde doktorla görüşmemizi sağladık. Gerekli işlemleri, tahlilleri yaptık ve şimdi nüfus müdürlüğüne geçeceğiz. Hemen güzel kardeşimle. Baba selamünaleyküm, seni biraz beklettik.
Aleykümselam abi. Estağfurullah.
Baba şimdi nüfus müdürlüğüne gideceğiz de bu parayı nereye yatırıyoruz biz ya?
Şeyi herhalde ziraata.
Allah Allah. ATM'den yapılmıyor mu?
ATM'de yapılıyor.
Tamam, ATM'den yapıverek baba, gidelim o zaman. İyi, bir ATM'ye giderik. Arkadaşlar Adana'da çarşıya geldik şimdi. Ziraat Bankası'ndan ben parayı yatırmak için gittim. 769 TL cezası var fakat bunu ziraate gittiğimde orada yapılmadığını söylediler. Yani ya Halkbank'a geçeceksin ya da vergi dairesine gidip yatıracaksın dediler. Şimdi Halk Bankası'na gidiyoruz bakalım, inşallah oradadır ki ödemeyi yapıp çıkarız bir an önce. Bir yandan da koşturuyorum yani, işten de bekleniyorum acil. Çünkü gidip nedir onun adı? İşte yükleme yapacağım Silifke'ye. Silifke'den yükleme yapıp Trabzon'a geçeceğiz. Bir de ona yetişmeye çalışıyorum. Bir an önce işlemleri bitirmem lazım. Arkadaşlar şöyle Halk Bankası'nda 770 TL ödememizi de yaptık. Adana'nın meşhur çarşılarından Mısır Çarşısı bölgesindeyiz. Şu sağ taraf Kazancılar, şurası Yağ Camii, tarihi bölge. Öyle bu şekilde ilerliyoruz. Taksici de hala bizi bekliyor sağ olsun. O da çok yardımcı oldu. Lan Maviş. Hadi gidiyoruz bakalım abi. Arif'im seri. Şimdi taksici de bekliyor. İnşallah öğlen olmadan yetişirsem en azından işlemimi bitirip yoluma devam ederim. Şöyle Adana'nın meşhur büyük saati de tam karşımızda. Çıkıyor mu? Aynen, görüntüye çıktı. Büyük saat. Şöyle sağ taraf tarihi Uğuroğulları, ne? Tahin pekmez vesaire. Şöyle çarşıdayız. Karşıda da büyük saatimiz abi.
Baba o işte tamam.
Şükür hallettik. Ya Allah.
Büyük saat görünüyor mu? Görünüyor aynen. Burası da arkadaşlar Adana'nın tarihi çarşısı. Camı bir dakika şöyle indireyim ben. Şöyle. Adana'da geziyoruz. Kim derdi Rusya'dan gelip Adana'nın çarşısında ben gezeceğim? Nerede? Evdeyken asla dışarı çıkmayan biriyim. Ama bir ehliyet kaybolması bizi neler yaşattı. Şöyle büyük saati göstermek için çabalıyorum aslında. Şu anda Adana'nın tarihi büyük saati. Sene kaçta yapılmıştı bu, bilen var mı?
Solda da hamam.
He?
Şurada hamam.
Solumuzda da şöyle bir Mestan Hamamı mı diyorduk buraya? Burası da Mestan Hamamı arkadaşlar. Adana'nın tarihi sokakları burası.
Sultan Abdülhamit döneminde yapıldı abi bunlar.
Adana'dır baba. Sultan Abdülhamit döneminde yapılmış arkadaşlar. Arif biliyormuş. Ben de Arif'in yalancısıyım. <laughs> Arkadaşlar taksiciyi yolladık. Adana'nın nüfus müdürlüğüne geldik. Seyyan Müdürlüğü. Buradan randevu almıştık zaten. Şimdi giriş yapacağız. Ondan sonra bakalım. Randevumuz inşallah geçmedi. Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırma Uygulama Merkezi Kültür Evi. Eski Düyûn-i Umumiye binası. Ne? Kısacıkzade konağıymış bura. Arif bura konakmış lan.
Evet abi.
Şöyle göstereyim. Buralarda tarihi. Şurası da Atatürk Evi arkadaşlar. Bu esnada da kısadan şöyle Adana'yı size göstermiş oldum. Birazdan da işlemleri halledelim. Şeye gideceğiz. Taşköprü'yü de göstereceğim size inşallah. Ana nüfus müdürlüğü kapalı lan. Arkadaşlar hemen geldik. Fişimizi aldık. 77 numara mı dedi?
227.
Ciğerci Mehmet'ten ciğer mi yiyek?
Evet, tarihi yer abi.
Yiyek abi.
Özlemişsindir.
O bayılırım.
Ben de özledim.
Arkadaşlar şimdi evrağımızı hallettik. Arif şu evrağı çıkarsana.
Bir dakika. Şunu satayım.
O değil öbürü.
Şu mu?
He.
Dur. Bekle, aceleye gerek yok. Düşer müşer şimdi, Allah korusun.
Artık ehliyetleri ve kimlikleri şifreli bir şekilde kullanacakmışız. Şifresi geliyor.
Şu şekil.
Şöyle evrağımızda ben tam göstermeyeyim. Şöyle yapayım.
Aynen.
Bilgiler var. O şekilde bir evrak alıyoruz. Geçici ehliyet ve geçici kimlik belgesi aldık.
Satayım ben.
Şöyle bir tane de zarf veriyorlar. Zarfı göster Arif. Ağzındaki sigarayı gösterme ama ya. Şöyle de bir belge alıyoruz. Bunun içinde şifremiz var. Eve gelecek kart ve ehliyet kartı ve dijital Nüfus müdür. Arif buradan gitmeyeceğiz mi?
Oradan da gideriz abi. Orada tarihi yer.
Nereden?
Hani hem çekmiş olursun, güzel olur yani.
Nereden gideceğiz şimdi?
Buradan da gideriz. Oradan her türlü çıkıyor.
Taş Köprü. Dur onu sonra çekelim. Şimdi önce yemek yiyelim, sonra Taş Köprüyü çekeriz.
Hiç fark etmez.
Sonra sen eve gidersin, ben otogara giderim.
Hiç fark etmez.
Abi işte ehliyetimiz ve kimliğimiz, nüfus cüzdanımız eve gelecek. Nüfus cüzdanının ben arkada çipi var biliyorsunuz bizim yeni kimlik kartlarında. Benimkinin çipi düşmüştü. Ben de onu bantla mı yapıştırdım, baliyle mi bir şeyle yapıştırdım ama hatırlamıyorum. Dedi siz buraya dedi bu işlemi yaptığınız için dedi bu dedi çalışmaz, bilginiz olsun dedi. E dedim abla onu da değiştirek gelmişken. Dedi olur hemen parayı öde. Pat parayı ödedik abi, 89 TL ödedik galiba.
Aynen.
Ha onu da ödedik. İşlem tamam abi, Adana sokaklarındayız, devam.
Ziraattan ödeniyor zaten direkt.
Abi ciğerci Mehmet'e gidiyor. Hadi gelin bir ciğer yiyek Adana'da. Arkadaşlar şöyle tekrar büyük saate geldik. Burayı daha net gösterebilmek için şöyle çıktım. Sağ tarafında da Meslen Hamamı var. Bu şekilde.
Bayanlar için.
Bayanlar için mi? Yok ya, bence erkek günü de vardır.
Vardır illa.
Şöyle Adana'nın tarihi sokaklarındayız. Burada tesbihçiler, rahle, Kur'an okumak için şöyle bir park.
Bak burada çok güzel abi, sağ taraf bak. Dur şimdi. Gözüküyor mu?
Neresi abim? Ben bayağıdır gelmiyorum ben abi.
Şura bak.
Bak büyük saati yine yakından gelelim.
Şura. Şuranın içinde kahve içilen yer var.
Orada mı?
Evet, orada. Efsane bir aurası var yani.
Kahvesi, ortamı falan çok iyi.
Ya sanki Osmanlı'da bir medresenin içinde hani ağaçlar falan kahve içiyormuşsun gibi bir görüntüsü var, evet.
Allah Allah. Yani vaktimiz olsa onu da yapardık ama dediğim gibi biz bu gidişte bir gün bu Adana'da muhtemelen o çok iyi şurada.
Gördün mü?
Lan Adanalıyım, Adanalıyım, Adana'yı unutmuşum ya. Yemin ederim Rusya'da adres sor gösteririm, Adana'da adres sor gösteremez hale geldim. Ciğerci Mehmet karşıda, Arif nereye gidiyor? He sen büyük saatin etrafını bize tavaf ettirdin, ayıktım.
Yani.
Arkadaşlar Ciğerci Mehmet'e geldik. Yani ehliyet konumuzu bitirdik. Bilginiz olsun. Şu an Adana'yı geziyoruz. Ciğerci Mehmet Usta'ya geldik. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tamam, hayırlı işler.
Sağ olun efendim.
Reisim bir ciğer alalım. Bize bir mi, 1,5 mu?
Bir ya.
Bir ciğer alalım baba.
Toplam iki ciğerimiz var. Şöyle
Ha. O tarafa olur, o da oraya geçelim. Sıkıntı yok. Var mı? Mangalımız ne tarafta yanıyor?
Abi ocak başı daha iyi ya.
Ha orasıymış.
Hemen abilerimi karşılayalım.
Ocağımız burada, tezgahımız burası. Tamam. Güler, teşekkür ediyoruz. Güler yüzlü hizmet müşteriler. Evet çok güzel. Hoş bulduk, kolay gelsin.
Ayran alalım iki tane. Arif ayran içiyoruz değil mi? Tamam. Ciğer alalım. Hı hı. Abi buraya gelip de ciğer yemeden gitmek olmazdı. Arif'im götür bakayım lokmayı. Afiyet olsun canım benim. Şöyle güzel bir masa. Şöyle bir porsiyon arkadaşlar burası. Böyle güzel. Ciğerci Mehmet Usta Adana'nın meşhur ciğercilerinden buraya gelmenizi tavsiye ederiz. Arif nasıl acıkmışsın sen?
Lokum.
Evet arkadaşlar karnımızı doyurduk. Kalaycıların yanından geçiyoruz. Dayım da çalışıyor vallahi. Kolay gelsin ama. Bakırcılar çarşısı var burada, böyle kazancılar, çatal, bıçak hepsi var. Bura tarihi bölge. Aleykümselam emmi. Düz mü gidelim sağa mı çıkalım? Sağa çıkalım.
Sağdan çıkalım abi.
Ciğerci Mehmet Usta'da karnımızı doyurduk. Ve artık araca dönme vakti yaklaşıyor. Ne hamamıymış bu? İş bu hamamı tamir ile Harbiyetten kurtulan Nurlas ve evlatlar 1945. Bayanlara 8-30-15.
Burada ahşapçılar falan var.
Aynen burada da ahşapçılar var Arif'in dediği gibi. Şöyle sandalyeler, tabureler, masalar. Ünlülerin geldiği mekan. Şöyle geziyoruz bakalım Adana sokaklarında. Arif ben kan kaybediyorum ama.
Ha?
Bir kahve içip gidelim mi?
Tamam. Olur abi.
Kahve içelim. Bak burada bu kuş kafesinden varmış ya, gördün mü?
Evet. Güzel.
Bir ara arıyordum.
Haberin oldu artık.
Adana'da her şey var ama haberimiz yoktu. Bugün sizler için hem gezdik, hem gördük, hem de sizlere aktarmış olduk bu sayede. Adana kazan biz kepçe. Lan iyi yedim ya, karnım fena şişti vallahi. İki kişi yemek, iki ayran, iki su, 360 TL hesap ödedik arkadaşlar. Normal mi? Normal bence.
Bakalım biraz.
Çok bir yüksek bir fiyat değil. Durumumuz bu şekilde. Tolga Oto Aksesuar diyor. Bu tarafta da otoparçacılar var arkadaşlar. Otoparçacılar. İşte bura Kızılay Caddesi.
Kızılay Caddesi bura komple o şekil abi.
Burada hem böyle işte otoparçaları vesaire. Artı perdeciler bir üst sokakta mıydı?
Komple otopark. Abidin Paşa. Hemen yan sokağa.
Abidin Paşa'da bir üst sokakta arkadaşlar. Orası da perdeciler vesaire.
Bak abi camiyi de çekelim.
Hepsi var.
Ramazanoğlu Camisi.
Ramazanoğlu mu? Yok ya.
Bak.
Ramazanoğlu şeyde değil mi?
Gel bak. Bak.
Yukarıdaki değil miydi?
Bak.
Bakarız.
Ramazanoğullarından kalma.
Burası da tarihi medrese arkadaşlar. Eskiden Ulu Cami. Eskiden hem cami hem de medrese olarak kullanılan tarihi bir camimiz. Miladi 1541. Şöyle oyma işçilikle yapılmış bir alan.
Şurada da medrese bölümü de şu taraf arkadaşlar.
Medrese bölümü de şöyle kubbelerinden.
Kubbelerden belli oluyor zaten.
Mezarlıkta.
Mezarlık falan da var. Geçmişten kalan. Büyük Saat'in çevresinde çok güzel tarihi bölgelerde güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz, gezebilirsiniz. Karnınızı doyuracağınız yer, güzel nezih mekanda kahve içeceğiniz yer. Şurası. Arif orada çamur değil mi? Ayakkabım kirlenmesin.
Kirlenmesin lütfen.
Evet. Böyle geziyoruz abi Adana sokaklarında. Böyle sokakta tesbihçiler, kaçak sigaracılar, her şey var.
Benim geldiği zaman
Türk İslam Kültür Merkezi sağ tarafımız. Türkiye Diyanet Vakfı.
burada oturuyor.
Kagan. Ha, ora cami lan. Oy, şu atmosfere bak abi, çok iyi. Arkadaşlar Kagan Diyanet bölümündeyiz. Burası çok güzel abi. Şöyle bakarsanız ikisi de birbirine eşitlenmiş. Güzel bir nezih bir ortam. Sigara içmeyi yasaklamışlar. Kahve içilebiliyor. Ama amca yokmuş. Bizim de vaktimiz yok. Gideceğiz. Durmayacağız. Şöyle bakarsanız tarihi yapı olduğu gibi ortada. Arif'im çıkalım hadi.
Tamam abi çıkalım.
Geç kalmayalım.
Çok iyi değil mi ama?
Şöyle. Hocam abdest alıyor. Allah kabul etsin. Çok güzelmiş la bura. Şura değildi değil mi Arif? Ebru Atölyesi diyor.
Bura Ebru Atölyesi.
Bu güvercinlere bir yem atalım mı ya? Ne dersiniz? Çok iyi olur. Vay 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 medresenin de. Abim hayırlı işler. Paketi ne kadar abi?
Üç tanesi 5 lira.
3 tanesi 5 lira.
Tamam.
Allah razı olsun Müslüm abi. Senin derdini ben anlıyorum ya.
Ya yok ya Mehmet abi şöyle bir temizlik yapıyormuş gibi. Sizden yapmıyorum hava hoş diyeceksin yani. Temizlik yapıyormuş gibi yapıyor. Sizden yapıyorum hava hoş diyeceksin.
Tabii canım, bize ne girer var ya? Ne yaparsa yapsın ya.
Arif sen de aç.
Bir tane de ben atayım.
Bak kaç etten mi?
3, 4, 5. Bu 6 olacak Hüseyin abi.
O 5 abi.
Afiyet şeker olsun. Bunların da nasibini verdik bugün. Arkadaşlar ya çok garip bir şey. Adanalıyım. Dolmuşa nereden bineceğimi soruyorum ya. Vallahi kendime güldüm az önce. Dayıya dedim ki Barkan'a nereden binebilirim? Yeğenim diyor buradan binersen diyor Adana'yı turlayıp böyle gidersin. Yolu diyor karşıya geç. Oradan diyor bindin mi direkt otogara gidersin dedim. Tamam emmi Allah razı olsun. Ya çok garip bir olay ya. Adanalıyım, Adana'da yabancı gibi geziyorum. Bir tuhaf hissediyor insan. Ama yani bir senedir falan Rusya'dayız. Ondan önce de tır şoförlüğü yaptığımız için buralarda bulunamıyoruz. Yani geldiğimiz en fazla 2 gün, 3 gün veya 4 gün. Bu süreçte de aileyle vakit geçiriyoruz. Haliyle öyle olunca da maalesef buraları gezip göremeyince unutuyoruz.
Çocukluk yıllarımı bahsedecek olursak buraları her yerinde fink atıyorduk ama unutmuşuz. Yaşımız ilerlemiş, haberimiz yok abi, 30 demiş. Çok bir yaşımız yok ama ilerlemiş. Arkadaşlar Adana'da karşıdan karşıya geçerken dikkat edin, biri size çarpabilir. Geçmek için kırk takla attım. Bir tanesi de durup yol vermedi. Benim memleketim ama yok abi, insan olamamışız. Maalesef olamamışız. Ya o kadar ülkeye gittim bak, Rusya'ya, Gürcü'ye, şuraya buraya. Ya yeter ki yola adımını at. Hemen duruyor arabalar. Böyle bir rezillik yok abi ya. Abi burası da tarihi Adana Taş Köprüsü. Burayı da size göstermiş olalım şu şekilde. Arif'im oradan yürüdü. Ben de gölgeyi tercih ettim. Hilton Oteli karşıda. Merkez Cami de tam karşıda. Şöyle Adana'da ehliyet günlükleri. Ehliyet sorununu çözünce Adana'da gezmeye başladık. Irmak'ta normalde su olur da neden şu an su yok onu da tam olarak bilmiyorum. Yukarıdan kapaklar kapatılmış olabilir. Şöyle bakarsanız arka tarafta Merkez Camisi var Adana'nın. Yanında büyük Türk bayrağımız dalgalanıyor. Hilton sağ, burası da Taşköprü meşhur.
1700 yıllık.
1700 yıllık tarihi var arkadaşlar.
Roma döneminden kalma.
Roma döneminden kalma.
Evet.
Kim yapmıştı bunu, şey diyorlardı ya, bunun bir tarihi vardı ya tam.
Ya Roma döneminde
Mimar Sinan mı yaptıydı bunu?
yok abi, ne Mimar Sinan'ı?
Emin misin? Mimar Sinan diye hatırlıyorum ben.
Yok abi, bunu Mimar Sinan, ne Mimar Sinan'ı? Bu Roma döneminde yapılıyor.
Hı.
Sonra Abbasi halifesinin oğlu restore ediyor.
Hı.
Roma döneminde bir hükümdar da, adını unuttum. O da bayağı bu onun döneminde, bir tane hükümdar döneminde bura zarar görüyor.
Hı.
İşte Abbasiler dönemindeki işte halife restore ediyor. Normalde buranın gözü daha fazlaymış ama batan şey yerleri de olduğu için bu kadar kalıyor.
Tamirini yapıyor. He. Anladım.
Ve genişletiliyor. Bu kadar dar, bu geniş değilmiş mesela.
Baksana sonradan yapılmış gibi duruyor. Bak şu köprünün altını görüyor musun? Yarım görünüyor. Yarımdan sonrası farklı görünüyor mesela.
Evet.
Farklı bir yapı var gibi duruyor zaten bak. Şuralara bakarsan dikkatli.
Justinianus dönemiydi. Evet. Onun zamanında zarar görüyor Abbas halifesi.
Hmm. Hı.
Burayı tekrar restore ediyor.
Bir yandan da yavaş yavaş yürüyelim. Ben çok zaman kaybettim. Şirket aramadan en azından çıktım geliyorum abi diyebileyim. Hani ne yaptın abi dediklerinde en azından geliyorum diyebileyim. Arkalar da zaten buradan geçiyor herhalde. Buradan mı bineceğiz?
Buradan da ileride durak var. Orada daha rahat olursun.
Oradan. Tamam öyle yapalım. Lan bici bici de yenirdi de karnımız şişti ya. Vallahi bir bici giderdi ama karnımız şişti abi. Şu soldan gitmeyelim mi?
Hı, buradan. Aynen.
Alttan mı geçseydik?
Yok yok, buradan.
Adana'da gezmeye devam abiler. Arkadaşlar dolmuştan otogardan indik. Şimdi hemen ATM'den biraz para çekeceğim. Üzerime nakit almam lazım. Ondan sonra da Mersin Tok otobüsleri var. Ona binip bizim aracın yanına geçeceğiz bakalım. Şöyle otogardayız. Burada hediyelik eşyalar vesaire var. Bizim bineceğimiz dolmuş da zaten ilk peronun en sonunda. Yani şöyle Adana 3 perondan oluşuyor. <clears throat> Burası en alttaki giriş peronu. En sonunda bekleyen Tok otobüsleriyle Mersin'e devam edeceğiz. Otogardayız abi. Devam. Arkadaşlar dolmuşla gidiyoruz. Arabanın yanına yarım saate varırız herhalde. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar yine şirkete geldik. Bizim yavru burada bekliyor. Bir tane de 44 gelmiş. Bizim Ergin abinin arabası mı acaba bu? Bizim arabamız burada. 33 AFG 740 parlıyor. Dün yıkatmıştık yavruyu, mis gibi olmuş. Ha, burada bir araba daha var. Bizim diğer arabam mı acaba? Dayım kolay gelsin. Bizim diğer araba vardı. Midilli olan o galiba bu da. Geldik bakalım. Aracımıza geldik şimdi arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız. Garaja geçeceğiz. Aracı yanaştıracağız. Mazotlarımızı aktaracağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi şirkete geldik. Mazotlarımızı ölçüyoruz, ayarlıyoruz. Yani Rusya'dan ne yakıtla gelmişiz, ne yapmışız. Bunları ölçüyoruz. Çekicimizi 700 litre ayarlayacağız. Termokinimizi de 150 litreye ayarlayıp ondan sonra yolumuza çıkabiliriz. Nasipse Silifke, oradan da Trabzon. Bir değişiklik yok şu an için. Evet arkadaşlar, böyle bir aletimiz var. Bu aletle mazotu aktarıyoruz. 15 litreye aktardı şu an. Karın altındaki yakıtı şöyle bir sistem. Dinamo sistemi, bakın şurada. Göstereyim size hemen. Yakıtımızı ondan diğerine aktarıyoruz. Bakın şu orada karın altında çekme yerine taktık. Buradan alıyoruz yakıtı. Buraya aktarıyoruz.
O kaç litre litre?
550 mi 600 mü öyle bir şey. Telefon böyle fazla sallanmadan durursa çok güzel bir açı elde edeceğimizi düşünüyorum. Yani şu anki açı çok güzel. Bakalım hayırlısı inşallah. Yolda bir sıkıntı yaşatmaz bize. Arkadaşlar şimdi biz Mersin'de geldik. Arventocu geldi şimdi. Arventoyu takıyor aracımıza. Allah nasip ederse bunu da takarsa Silifke'ye geçeceğiz. Reisim eline sağlık, kolay gelsin.
Eyvallah.
Evet değerli dostlar, ehliyetle ilgili videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Biz şu an Mersin'deyiz. Aracımızın GPS takılıyor dorsemizin. O takıldıktan sonra dediğim gibi Silifke'ye geçeceğiz. Yemeğimi yedim geldim. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Sizlerden ricam bildirimleri açarsanız seviniriz dostlar. Saygılar, selamlar olsun.